Bugünkü videomuzda yeni mobil temamızı tanıtacağız. Temel ayarları nasıl yapılır? Bunlar hakkında bilgilendirme yapacağız. Öncelikle yönetim panelimizde ayarlar kısmından tasarım öğelerine tıklıyoruz. Açılan ekranda mobil sekmesine tıklıyoruz. Buradan 2021 numaralı temayı kullan dediğinizde yeni mobil temamız aktif olarak gelecektir. Bu mobil temamızın en önemli özelliklerinden biri kişisel verilerin korunma kanunu gereği gizlilik ve çerez politikalarını kabul ettiğimize dair bir pop-up uyarı geliyor. Bu otomatik olarak sistemde geliyor. Bunu tamam butonuna bastığımızda kullanıcıya bir daha bu uyarı çıkmayacaktır. Şimdi mobil temamızın temel ayarlarını neler yapabiliriz? Ana başlıklar altında kısaca bir özetleyelim. Ana sayfada tekli ürün, ikili ürün gibi gösterim, yan yana gösterim, bunları hakkında ayarlar yapabiliyoruz. Ürün fotoğrafları kare mi olsun, dikdörtgen, yatay, dikey olsun, bunların ayarlamalarını yapabiliyoruz. Yönetim panelimizde özelleştir butonuna tıklıyoruz. En baştan sırasıyla başlayalım. En önemli özelliklerden biri ana sayfada gösterilen ürünlerin tekli mi, liste mi yoksa yan yana ikili mi gösterim yapmak istiyorsunuz? Bunu ayarlayabiliyorsunuz. Ürün listeleme tipini buradan her satırda tek ürün derseniz tek bir ürün, her satırda iki ürün derseniz iki ürün gözükecektir. İki ürünü seçip kaydediyorum. Buradan sayfamızı yenilediğimizde evet, ana sayfa görünümü, ürün arama, kategori sonuçları yan yana ikili olarak gözükecektir. Aynı şekilde burada navigasyondan bir kategoriye gidelim. Bu kategori menüsü de değişti. Bu şekilde bastığımızda kategori sonuçları, arama sonuçları yan yana ikili olarak gözükecektir. Tekrardan özelleştir alanına geçelim. Ürün detay sayfasına gidelim. Burada ürün fotoğrafları hangi boyutlarda gözükmeli? Ürün resim ölçeği olarak kare formatta bir görsel seçimi yapabilirsiniz. Dikdörtgen, yatay, mobilyacılar genelde kullanıyor. Yatay bir görsel seçebilirsiniz. Ya da giyim moda sektöründeyseniz dikdörtgen dikey boyutunda bir görsel seçimi yapabilirsiniz. Bu detaylı görsellerin hangi boyutlarda olması gerektiğini şuradaki özelleştirme rehberine tıklayalım.
Bu mobil temanın kullanımı hakkında bütün başlıkların detaylı anlatımı burada mevcut. Biz şimdi sol taraftan ürün resim ölçeğine geliyoruz. Eğer kare formatı seçtiysek yüklediğimiz fotoğraflar birebir oranında 480 piksele 480 piksel kare olarak boyutlandırılıp gözükecek. Sizler de yüklemek istediğiniz fotoğrafları bu boyutların katsayılarına göre yüklerseniz doğru orantıda bir fotoğraf yüklemiş olacaksınız. Eğer biz dikdörtgen yatay 3'e 2 seçersek buradan şunu dikdörtgen yatay dedik. 3'e 2'yi seçtik. Kaydediyoruz. Buradan sayfamızı yenileyelim. Ürün detaya gidiyoruz. Evet. Fotoğraflarımız dikdörtgen yatay şeklinde boyutlandı. Ve bu ürünlerin fotoğraflarının boyutu da 480'e 320 piksele boyutlandırılıyor. Siz ekleyeceğiniz görseli bu katsayılarda yüklemenizi tavsiye ediyoruz. Doğru orantıda küçülmesini istiyorsanız görsellerinizin buradaki oranlara göre fotoğraflarınızı yükleyebilirsiniz. Üst navigasyon pozisyonu. Ana sayfaya geliyorum. Ana sayfaya kullanıcılarınız aşağı indiğinde buradaki menünün yapışık, yani sticky menü olarak sabit kalmasını istiyorsanız, yani yapışkan olmasını istiyorsanız buradan üstte yapışık kullanacaksınız. Eğer hareketli derseniz de bunu tıklayalım. Üst menü sizi takip etmeyecektir. Yukarıda kalacaktır. Bu şekilde yukarıda çıkan navigasyon menülerini üstte yapışık mı kalsın yoksa menüyü takip etmesin diye ayarlayabiliyorsunuz. Üstte yapışık dediğimizde sayfayı yeniledik. Burada arama barı, üye giriş ve sepet ikonları kullanıcıyı aşağı doğru yapışık bir şekilde takip ediyor. Sonraki maddemize geçelim. Arama barı tipi. Arama barı tipi burada gizli olarak gelirse üst logonun yanında gözükecektir. Eğer bunu açık gelsin derseniz buradan açık deyip kaydettik. Sayfayı yeniliyorum. Ürün arama kısmı burada açık olarak gelecektir. Tekrardan özelleştir menüsünden bunu gizliye alıp kaydedersek buradan arama barı silinip yukarıda kapalı hale gelecektir.
Üyelik buton tipi var. Üyelik buton tipi de buradaki üye giriş ekranını dilerseniz buradaki sol taraf navigasyon menüsüne ekleyebiliyorsunuz. Bunu sol menüye ekle, üyelik buton tipini sol menüye ekle dediğimizde şuradan sayfayı yenileyelim. Yukarıdaki logonun yanından üye ol butonları kaldırıldı. Sol tarafta kategorilerin altına üyelik menüsü olarak eklendi. Bu şekilde yerleşimi solda mı olsun yoksa logonun yanında mı gözüksün diye ayarlayabiliyorsunuz. Bir sonraki özelliğimiz sepet ikonu. Sepet ikonunu 3 farklı model olarak değiştirebiliyorsunuz. Shopping Cart, Shopping Basket, Shopping Bag. Şu an basket bir sepet ikonu var. Bunu bag, çantaya çevirirsek buradan kaydediyoruz. Buradan sepet ikonumuz çanta ikonu olarak güncellendi. Diğer ikonumuzu da kontrol edelim. Shopping Cart dersek buradan bu şekilde kart ikonu olarak gelecektir. Sol menü yardım içeriği başlığımız var. Sol menü yardım içeriği, bu açılır menü sol tarafta kendiniz özel bir navigasyon menü ekleyebiliyorsunuz. Bu alan serbest bırakıldı. HTML içerik girerek burada menüleri oluşturabilirsiniz. Yardım sayfamızda buradan sol menü yardım içeriğine tıklayalım. Bunları ekleyelim. Sayfayı kaydettik. Şimdi sol menüye geldiğimizde burada yardım menüsü geldi. Müşteri hizmetleri, banka hesap numaraları tıkladığımızda direkt müşteri hizmetleri sayfalarına yönelecek. Sıkça sorulan sorular gibi ya da yardım menüsü gibi bu navigasyon menüyü kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Bu alan tamamen örnektir. Yani buraya eklediğimiz içerikleri, linklerini ya da sayfalarını düzenleyip sizler de kendi istediğiniz özel sayfaları oluşturabilirsiniz. Opsiyonel bir alan. Hani kullanmak istemezseniz boş bırakabilirsiniz bunu. Üst menü başlığına geçelim. Üst menü başlığı şu alanda ayarlar, tasarım öğelerinde üst menü ayarlarına eklediğiniz menülerin mobil temada gösterip veya göstermeme ayarlarını yapabiliyorsunuz. Üst menü pozisyonu üst navigasyona ekle deyip kaydettiğimizde sayfamızı tekrardan yenileyelim. Burada ana sayfa, sipariş takibi, müşteri hizmetleri ve iletişim sayfalarını aktif hale getirdik. Devam ediyoruz diğer özelliklerimize.
Ana sayfa içeriği. Bu alanda web sürümde olduğu gibi modüllerin altında içerik göstermek isterseniz, fotoğraf eklemek isterseniz ya da yazı eklemek isterseniz burayı yine HTML içerik olarak düzenleyebiliyorsunuz. Yardım dokümanımıza gidiyoruz. Buradan ana sayfa içeriği için eklenmiş olan örnek kodları kopyalıyorum. Yapıştır dediğimizde kaydettik. Sayfayı yenileyelim. Ürünlerin bu şekilde ana sayfa üstünde gözükecek ya da altında gözükecek şekilde içerik ekleyebiliyorsunuz. Ürünler bir altında. Bu alan tamamen HTML içeriktir. Örnek sayfalarda örnek kodları ekleyip buradan kendi içeriklerinizi değiştirebilirsiniz. Şimdi diğer bir başlığımız ürün ismi satır kısaltma ve tanıtım yazısı kısaltma. Ürünlerinizin isimleri çok uzun olursa özellikle ikili gösterimde buradaki butonlarda bir kayma gözükebilir. Bunu ürün isimlerini 2 ile sınırlandır dediğimde kaydediyorum. Sayfayı yeniliyorum. Bütün ürün isimlerini iki satırda sınırlandırır. Bu şekilde yan yana hizalı bir şekilde gözükecektir. Aynı ayarları buradan aynı ayarları tanıtım yazısı satırlarını da düzenleyebilirsiniz. Diğer özelleştirmelere bakalım. Ürün detay sayfa yazısını, ürün detaya gidelim. Ürün detayda tanıtım yazısı açık olsun. Kısa açıklama ekleyebiliyorsunuz ürünlere. Yorum satırı gözüksün mü? Kaydedelim. Ve varyasyon gösterim şekilleri var. Önce ürün detay ve yorum satırına bakalım nasıl duracak. Kaydediyoruz. Sayfayı yeniledik. Şuradan ürüne gidelim. Evet, bu ürüne ilk yorumu siz yapın şeklinde yorum satırı çıkacaktır. Bu üründe kısa açıklama ekleyelim bir tane. iPhone 11 filtreliyoruz. Düzenleye tıkladık. Burada saat 15'e kadar aynı gün kargo kaydettik. Burada ürünün tanıtım yazısı yani kısa açıklama yazısı bu şekilde gösterip veya gizleyebiliyoruz. Şimdi ayarlar tasarım öğeleri alanından devam edelim. Özelleştir kısmından Ürün detay yorum satırlarını söyledik. Ürün detay varyasyon gösterim şekli. Bu da önemli özelliklerden biri. Örnek olarak ürününüzde beden seçenekleri var. Bir önce ürün detaya gidelim. Bu ürünün beden seçenekleri var. Small, medium, large. Açılır seçenek mi olsun? Liste biçiminde mi olsun? Ya da kutu biçiminde olsun? 3 farklı varyant tipi gösterim yapabiliyorsunuz. Standartta açılır seçenekli gelir. Buradan kullanıcı tıklar. Şuradan small, medium, large diye seçim yapabiliyor. Eğer ben bunu kutu biçimine çevirirsem kaydediyorum. Sayfayı yenileyelim. Varyasyon gösterim tipi kutu şeklinde güncellenecektir. Diğer liste özelliğini seçersek de şuradan aşağı inelim. Varyasyon gösterim şekli liste biçimi dersek kaydediyoruz. Sayfayı güncelleyelim. Burada seçenekler alt alta gözükecektir. 3 farklı varyasyon gösterim tipinden burada istediğiniz şekilde kutu kutu, açılır veya liste biçiminde seçebiliyorsunuz. Yine aynı şekilde ürün detayda taksit seçenekleri yazısı minimum kaç taksitten başlıyor? Açık kapalı yapabiliyorsunuz. Havale ve indirim fiyatı, indirimli fiyat satırı. Şuradan yukarı çıkalım. Havale fiyatı, tek çekim fiyatı gözüksün, gözükmesin diye bu ayarları yapabiliyorsunuz. Şimdi bunları kapatalım. Sayfayı yenilediğimizde sadece tek bir fiyat var. Havale ve indirimli fiyatlar gözükmeyecek. Devam ediyoruz. Sayfa alt içeriği. Burada da sayfa alt içeriği olarak yine burası bir HTML alandır. Sayfanın en altında gözükecek. Footer alanı olarak da geçer. Sayfamızın en altına gidelim. Burası footer alanı olarak geçiyor. Bunu kopyalıyoruz. Sayfa alt içeriği footer alanına yapıştırdık. Kaydediyorum. Buradan sayfamızı güncellediğimizde mobilde de footer yani telif satırını düzenleyebiliyorsunuz. Bu alanda yine bir HTML içerik sayfasıdır. Bu örnek HTML kodlarından kendi kategorinize göre linklendirmeleri ve başlıklarını, adresinizi değiştirip düzenleyebilirsiniz.
Bir diğer önemli özelliklerden biri, özellikle mobil temada sosyal medya adreslerinizi gösterip direkt link verebiliyorsunuz. Örnek olarak Facebook adresimizi yazalım bu alana. Instagram adresimizi de ekleyelim. Tamamdır. İki tane örnek tanımladık. Kaydediyoruz. Sayfamızı yeniledikten sonra sayfanın en altında sosyal medya ikonları ve tıkladığımızda ilgili sayfanın yönlendirmelerini yapacaktır. Bu şekilde sosyal medya sayfalarınızın linklerini telif satırına ekleyebiliyorsunuz. Şimdi bir diğer konu değişkenler. Değişkenler hakkında şöyle öncelikle yardım sayfamıza gidelim. Burada temada kullanılan ana renkler, yardımcı renkler, indirim ikonları, çerçeve renklerini buradan ayarlayabiliyoruz. Bunların renklerini değiştirebiliyoruz. Burada hangi renkleri kullanacağımıza karar vermeden önce öncelikle bir palet, örnek palet ileteceğim sizlere. Colors.co. Bu site otomatik olarak sizlere renk paletleri öneriyor. Buradan temanızda kullanmak istediğiniz renkleri kopyalayıp direkt renk kodlarını alabiliyorsunuz. Ürün detay sayfamızda sepete ekle butonu mavi renk kullanılmış. Bunu kopyalıyoruz. Değişkenler kısmına yazıyoruz. Örnek olarak sepete ekle butonunun rengini buradan bir renge karar verdiniz. Örnek olarak yeşil olmasını istiyoruz. Bu rengi beğendik, kopyaladık. Başına diyez ekleyelim. Rengi yapıştırdık. Noktalı virgülle kapatıyoruz ve sayfayı kaydediyoruz. Şimdi ürün detay sayfamızı yenilediğimizde sepete ekle butonunun rengi yeşil olarak değişti. Sepete ekle rengini nereden alıyordu? Buradaki dokümanda primary değişkeninden alıyor. Bunun rengini de yeşil yaptık. Örnek olarak kırmızı renk var. Bu bir indirim yüzdesi. Ana sayfada da gözüküyor ürünlerin indirim yüzdesi. Bu kırmızı rengi değiştirmek istiyoruz. Değişkenimizin ismi red. Bunu kopyalayalım. Değişkenlere geliyoruz. Bir alt satıra inelim. Red 2 nokta. Bunu yine buradan Color Palette'te örnek bir turuncu renkle değiştirmek istiyoruz. Rengi üzerine kopyaladık. Bunların başına diyez eklememiz gerekecek. Yapıştırdık. Noktalı virgülle tekrardan kapatıyoruz. Kaydettik. Ana sayfamızı yenilediğimizde burada indirim oranlarının ikonu turuncu olarak değişti. Sitede bulunan bütün kırmızı renkler bu şekilde turuncu renkle değiştirebilirsiniz.
Başka hangi değişkenlerimiz var onlara bakalım. Bu hangi değişkenlerin ne işe yaradığını detaylı açıklamaları burada yazıyor. Ya da temada gördüğünüz bir renk var. Burada mavi, kırmızı, turuncu, sarı diye gidiyor. Bu değişkenleri alıp blue rengini yani mavi rengini şu renkle değiştir dediğinizde mobil temanızda bulunan bütün mavi renkler sizin verdiğiniz değişken olur. Buradan da hani illaki değişkenleri aramanıza ihtiyaç yok. Buradan örnek olarak orange rengini değiştirmek istiyorum deyip karşısına yazdığınızda temanızda bulunan bütün orange renkleri sizin yeni yazdığınız renkle değişecektir. Şimdi özelleştir kısmından bunların hepsini kaldırıyoruz. Yaptığınız değişiklikleri sildiğimizde mobil temamız orijinal renklerine geri dönecektir.